Namuslu filmi tıpkı Zübük gibi Türk toplumunun güce olan açlığını, buna bağlı olarak ortaya çıkan bozuk Türk bürokrasisini, yani içten içe çürümekte olan bir sistemi 1984 yılından günümüze yansıtırken, Zübük filminden çok daha net bir şekilde insan ilişkilerinin doğasında olan güçlü güçsüz farkını gözümüze sokar. Çünkü Zübük filminde daha çok siyaset ve sosyolojinin ilişkisi temel alınırken, Namuslu Namussuz filminde bireyin çevresiyle olan ilişkisi ön plana çıkar. Bu film bize bir erkeğin hiç rekabetçi ve karanlık yanı olmadan tamamen sisteme uyumlu, özetle olabilecek en iyi ve en aptal haliyle gerçek dünyada var olamayacağını absürt komedi yoluyla öğretir aynı zamanda. Çünkü gerçek dünya acımasızdır ve insanlar her ne kadar ideal olan ahlaki değerleri taşıyor gibi gözüküp masum saf maskesini üzerine taksalar da en temelde eylemleri bir o kadar çıkarcıdır ki bu dozunda olduğu sürece gayet normaldir çünkü yaşamın doğası rekabetçi, dolayısıyla faydacıdır. Peki filmin sonuna doğru tam bir namussuz olan Ali Rıza tüm ideallerini birden çöpe atmasına, gönül de dahil bankada gördüğü her kadını düdüklemeye başlamasına, genel müdürünü, diğer memur arkadaşlarını, mahalledeki esnafı, hatta kendi karısını, oğlunu bile dolandırıp herkesten para alıp borç takıp balya balya parayla yurt dışına kaçmasına, etrafındaki herkesi keyfine göre kullanıp atmasına, namuslu bir memurdan tam bir namussuz, şerefsiz, haysiyetsiz bir pezevenge dönüşmesine rağmen neden haklıydı? Hadi anlatmaya başlayalım. Ali Rıza bir devlet bankasında müşavir olarak çalışan sıradan bir memurdu. Fakat koskoca bankada hiç rüşvet yemeyen, dalavere çevirmeyen tek adam da oydu. Örneğin iş arkadaşlarından birisi devlet bankasındaki çay ocağını gayri resmi olarak satın alıp işletip kendine ek gelir yaratırken bir diğeri önüne gelenden çatır çutur rüşvet yemektedir. Fakat Ali Rıza'nın dürüstlüğü idealistliğinden değil, ne olursa olsun bürokratik hiyerarşiye saygılı olması ve devlete, devletin makamlarına tapınmasından kaynaklıdır. Örneğin yeni dul kalmış memur Gönül, müdürün kucağından inmediği için devlet dairesine istediği saatte gelebilir ve hiç çalışmaz. Onun işlerini yapmak ise yine Ali Rıza'ya kalır. Ali Rıza eğer idealist birisi olsaydı Gönül'ün işlerini yapmaz, aksine bu duruma karşı çıkıp müdürünü üst makamlara şikayet ederdi. Fakat Ali Rıza kendine yüklenen tüm işlere makam tapıcısı olduğu için eyvallah çeker. İş arkadaşları ona acır, iş yerinde öğle yemeğine bile verecek parası kalmamıştır. Aşırı dürüstlüğü yüzünden esnafa borcu vardır. Hatta ev kirasını bile ödeyemez. Belki gençken idealist olabilir fakat zaman içerisinde geçim kaygısı, kovulma korkusu ve buna bağlı olarak ailesini bir arada tutma çabası onu hem iş yerinde hem de kendi evinde korkak, silik, herkesi memnun etmeye çalışan bir kum torbasına çevirmiştir. Ali Rıza'nın kendi evinde de çok acınası bir tablo vardır. Karısı yıllar içerisinde Ali Rıza'dan bıkmış, Ali Rıza'nın sorunları çözememesi, gitgide fakirleşmeleri, parasızlık, herkese karşı boynunu eğmesi yüzünden karısı Ali Rıza'yı gerçek bir erkek olarak görmemektedir. Yani karşımızda öyle ezik bir adam resmedilir ki binadaki kapıcı bile Ali Rıza'ya siktir çeker. Zaten hangi kadın böyle bir adama saygı duyar ki? Ali Rıza'nın evdeki ve iş yerindeki hali Walter White'ınkine çok benzer. Ali Rıza gerçekleşmemiş bir potansiyelin Türk toplumunda vücut bulmuş halidir. Terfi alması gerekirken yıllardır müşavirlik konumunda takılmıştır. Ali Rıza'nın Walter'dan farkı ise kimse ona acımaz. Çünkü Türk toplumu her ne kadar hoşgörülü gözükse de aslında zayıflık karşısında daha acımasızdır. Ali Rıza'nın böylesine takıntı derecesinde namuslu makam tapıcısı bir ezik olduğunu karısı biliyordu. Neden Ali Rıza ile evlendi dediğinizi duyar gibiyim. Bu durumu eniştesi filmde tek cümleyle açıklıyor aslında. Bak Ali Rıza, memur adamdır dedik, ileride yolunu bulur ilerler dedik, kızı verdik. Sen bacımı sefalet içerisinde yaşatıyorsun. Yetti artık. Evet, Ali Rıza bu aşırı namuslu haliyle aslında bencildir de. Oğlunun koluna bir iş öğrenip altın bilezik takmasının da önüne geçip dayısının yanında iş öğrenmeye başlamasını engeller ki oğlanın dersleri zaten zayıftır. Bodrum katında rutubet içinde bir evde okul harçlığı bile olmayan bir çocuğun derslerinde başarı göstermesi beklenemez. Kendi saçma idealist fikirleri doğrultusunda oğlunun da bir makam tapıcısı, memur olmasını ister Ali Rıza. Ali Rıza'nın karısıyla ilişkisi öyle bir duruma gelmiştir ki karısıyla aynı yatağa bile giremez. Sadece sapık gibi kapı eşiklerinden karısı giyinip soyunurken izlemekle yetinir. Karısının deyimiyle hem çulsuzdur hem de şeyi büyüktür. Kadın Ali Rıza'yı çoktan kafasında silmiştir. Ali Rıza'nın yanında kalmasının tek sebebi yıllar içinde içine çekildiği bataklık yüzünden başka çıkış yolu olmamasıdır. Ali Rıza ailesinin ve iş arkadaşlarının yaptığı tüm iyi niyetli uyarılara rağmen idealistliğinde inat eder, kendi kafasında kurduğu namuslu imajından vazgeçmez. Çevresinde olan biten tüm olumsuzluklara rağmen kendi ahlakıyla kendini kandırıp aslında içten içe herkesten kendini daha üstün görmektedir. Kendinin nasıl bir ezik olduğunu fark etmemektedir. Hadi gelin işin biraz da gerçeğini konuşalım. Evlisiniz ama parasızlık yüzünden karınız sizden nefret eder hale gelmiş. Oğlunuzun ise geleceği yok. Sistemi değiştirip devrim de yapamayacağınıza göre bir noktadan sonra gereken neyse onu mu yapmayı tercih ederdiniz yoksa kafanızdaki sahte ahlaklı imaja tutunup ailenizi süründürmeyi mi tercih ederdiniz? Karar sizin, cevabınızı yorumlarda bekliyorum. Devlet Bankası'ndaki en namuslu adam olduğu için bankanın o ayki bütçesini oluşturmak adına hazineden para alma görevi Ali Rıza'ya verilir. Fakat hikaye bu ya. Ali Rıza 200 milyon bugünün parasıyla yaklaşık 7 milyar Türk lirasını soygunculara kaptırır. Bankayı arayıp durumu haber verdiğinde ise kimse ona inanmaz ve Ali Rıza'nın sonunda bu ezikliğe ve fakirliğe dayanamayıp parayı çaldığını düşünürler. Ali Rıza bankaya gittiğinde krallar gibi karşılanır. Önce polislere inandırıcı gözükmesi için dövülür. Sonra genel müdür tarafından kendi silahıyla bacağından bile vurulur. Ve amaçları Ali Rıza'nın çaldığı 200 milyondan suça ortak olarak paylarına düşeni almaktır. Bir anda Ali Rıza'nın hayatı değişir. Banknotlar işaretli olduğu için bir süre idare etsin diye herkes Ali Rıza'ya para vermeye başlar. Ardından mahalleli ve esnaf Ali Rıza'yı kahraman gibi karşılar. Para kendisinde olmamasına rağmen büyük vurgun yaptığı düşünüldüğü, dolayısıyla artık güçlü olduğu düşünüldüğünden saygınlığı artar. Artık tüm kadınlar ona kul köle oluyor, oğlu bir dediğini iki etmiyor, İş yerinde ise başbakan gibi muamele görüyordur. Bu noktada Ali Rıza ikilem yaşar. Ya kafasında yarattığı namuslu idealist ama ezik adam profiline sadık kalıp herkese çalmadığını itiraf edecektir ya da toplumun ona biçtiği rolü kabullenip gerçek ortaya çıkıncaya kadar Namussuz rolüne devam edecektir ki filmin sonlarına kadar Ali Rıza ikilemde kalmaya devam eder. Bu yüzden de açıkça ben çalmadım demek yerine idealist adam profiline uygun davranır ama itiraf etmez. Kendine sunulan hediyeleri, rüşvetleri de reddetmez. Çünkü her ne kadar idealist de olsa Ali Rıza Bey açtır. Saygıya, güce, kabul görmeye açtır. Bir erkeğin istediği ve ihtiyacı olan her şey bir anda kırmızı halılar ile önüne sunulunca hayır diyemez. Zaman geçtikçe ve insanlarda kredisinin arttığını fark ettikçe içindeki mutlak ahlakçı idealist adam yok olur. Balkona çıkıp ben çaldım diye bağırdığı an onun kırılma noktası olur. Kendi kafasında kurduğu olması gerekene göre inatla yaşamaya çalışmanın aptallık, olana göre yaşayıp pozisyon almanın ise rasyonel olan olduğunu artık anlamıştır. Ertesi gün yıpranmış dandik takım elbisesinin yerine lüks beyaz takımları çeker. Nietzsche'nin deve, aslan ve çocuk diye tarif ettiği insan tiplerinden deve olmayı bırakır ve aslana dönüşür. Bankada çalışan ne kadar kadın varsa hepsini düdükler, özellikle gönülü affetmez, eve döndüğünde kendine sarkan komşunun karısını da affetmez. Ali Rıza'nın karısı aldatıldığını fark ettiğinde Ali Rıza'ya ses çıkaramaz çünkü güç artık Ali Rıza'dadır. İnsanlara tepeden bakmaya başlar. Onlara hak ettiği gibi davranır. Parayı kendisinin çalmadığının eninde sonunda fark edileceğini bildiğinden kaçış planını da hazırlar. Fakat o zamana kadar da söğüşleyebildiği kadar para söğüşler. Paravan şirket kuracağım ayağına sermaye toplar. Faizle ödeyeceğim ayağına sürekli borç alır. Yani bir nevi sahte bankerliğe soyunur. Tüm bunları yaparken de aslında ona yardım eden, onun bu planları yapmasını sağlayan yine o parayı veren insanlardır. Örneğin genel müdürün parayı görünce öylesine ağzı sulanır ki ona paravan şirket fikrini verir. Müteahhit ise faizle borç vererek bankerlik fikrini, kaçıp ortadan kaybolma fikrini ise ailesi verir. Tüm kadınları düdükleme fikri ise düdüklediği kadınlardan gelir. Adamın direkt kucağına oturur bu kadınlar zaten. Gerçek hırsızlar yakalandığında ise o çoktan gemiye binmiş, yurt dışına kaçmaktadır. Ve onun namussuzluğundaki haklılığı limanda insanların ona namuslu çıktı diyerek hakaret etmesinden gayet anlaşılır. Özetle Zübük gibi Ali Rıza'dan bir namussuz yaratmayı aslında toplumun kendisi başarmıştır. Yani insanlar kendi namussuzluklarını Ali Rıza'ya aşılayarak supervillain gibi bir şeye dönüşmesine sebep olmuşlardır. Ve Ali Rıza namussuz olmakta gayet de haklıdır çünkü ona yaşamak için başka çare bırakmamışlardır. Eğer namussuzluk yapmasa, yani parayı çalmadığını kanıtlarıyla açıklasa Ali Rıza'nın parayı çalmadığına inanmayacak, para nerede diye öldüreceklerdi adamı zaten. Kısacası namussuz Aladdin'dir. Hatta Aladdin oğlu Aladdin'dir, hak ehlidir. Bir videonun daha sonuna geldik. Neden Haklı serisi videoları gelmeye devam edecek. Merak edenler için tişörtümün linkini açıklamaya bıraktım. Eğer satın almak isterseniz linke tıklayarak satın alabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.